Şimdi kendini sevmek aslında hatalarını, yanlışlarını, e, salaklıklarını, e, unutkanlıklarını, şaşkınlıklarını, depresyonunu sevmektir aslında. Yani uçurumdan aşağı atıldın ve sürekli düşüyorsun hissi verir. Ben korkuyorum, ben üzgünüm diyebilmek, saf ve temiz olmak, açık olmak, şeffaf olmak çok önemli. Dışarıdan bakan iyi bir göz, iyi bir şahit kadar insana destek olacak, yardımcı olacak bir şey yoktur. Kafada hafif kalkık, çok değil, böyle değil, öne doğru değil, kalkık bir şekilde. Göğsünüz dışarı doğru şu cümleyi kurabilirsiniz. Hem de insanın kendisini sevmesi gerektiğini hep söylüyoruz ya. Gerçi birçok kişi insanın kendisini sevmesinin iyi bir şey olmadığını, hani bir, bir tür narsizme gideceğini, bir tür ego, egonun kabaracağını, şişeceğini falan diye düşünür. Öyle bir şey yoktur. Gerçekten seven narsist olmaz. Yani narsistler kendilerini sevmeyen kişilerdir aslında. Ondan sonra gerçekten kendini seven egoist de olmaz. Egolu da olmaz. Başkalarını da sever, onları da düşünür. Çünkü empati yeteneği vardır vesaire. O, bir, o yanlışı bir düzeltelim. Şimdi kendini sevmek aslında hatalarını, yanlışlarını, e, salaklıklarını, e, unutkanlıklarını, şaşkınlıklarını, depresyonunu ondan sonra sevmektir aslında. Anladın? Yani <laughs> depresyonunu sevmektir, hatanı sevmektir, şaşkınlığını, yanlışını, ondan sonra aptallıklarını, şaşkolozluklarını sevmektir. Onları benimsemektir, onları da e, kabul etmektir aslında. Sen sadece eğer onları sevmezsen sadece e, iyi, güzel, üstün taraflarını, e, işte mükemmel yaptığın, iyi yaptığın şeyleri e, seversen o zaman e, yanlış yapmamak için aşırı bir çaba sarf edeceksin. Hata yapmamak için aşırı çaba ve hata yapmaktan çok korkacaksın. Bir hata yaptığın zaman kendini sürekli ezeceksin, döveceksin için için. Ondan sonra e, Özellikle de hayatında sorunlar varsa, sorunlar, sorunlu bir hayatın varsa, hani bir türlü şey olamıyorsan, e, sorunların içinden kurtulamıyorsan, hastalıklarının, kişisel ilişkilerinin falan, e, bundan dolayı kendini sanki bir tür vebalı gibi hissederek e, kendini dövmeye devam edebilirsin içsel olarak. Ve bu kendini dövme olayını e, dışarıda sana bilgi vermeye, işte şifalandırmaya çalışıyor gözüken, terapi yapmaya çalışıyor gözüken kişiler seni sanki depresyonlu olmak, zor bir hayat yaşamak, zor bir çocukluk yaşamak günahmış gibi, kötü bir şeymiş, sen kötü bir insanmışsın gibi, hatalı, kusurlu bir insan olduğun için, defolu olduğun için böyleymişsin gibi bir de onlar sana giydiriyorsa e, ayağa kalkman mümkün değil. Ayağa kalkman mümkün değil. O zaman onu seveceksin ve eğer bir danışman, bir şifacı, bir terapist kendi hatalarını, şaşkınlıklarını, aptallıklarını, kendi depresyonlarını, geçmişteki acılarını eğer şey olmazsa, sevgiyle kabul edemezse seninkini nasıl kabul edecek? Sadece o zaman ne yapar? Seni aşağılamak için bunu kullanır. Neyse arkadaşlar, konunun başlığı aptallıklarınızı sevin de olabilirdi, depresyonunuzu sevin de olabilirdi. Dolayısıyla kendini sevmek, hayatında olup biten her şeyi, yaptıkların ve yapmadıklarınla, başına gelenlerle tümüyle gelen her iyi ve kötü şeyler, özellikle kötü gibi gözüken şeylerle, işte anne baba kavgaları mesela çok etkiliyor çocukken bizleri. Ayrılık çok etkiliyor, birinin ölümü çok etkiliyor. Fakir bir hayat yaşamak çok etkiliyor. Aniden fakir olmak çok etkiliyor. Ondan sonra kardeş ayrımları çok etkiliyor. Kardeşin diğerinden çok e, sevilmesi. Bazı e, fiziki kusurlar çok etkiliyor. Yani ve ondan dolayı kendimizi sevmemeye başlıyoruz. Sonra geçirdiğimiz kazalar, diyelim ki bir yerden düştün, üstüne sıcak su döküldü, yağ döküldü, kafana taş düştü, yuvarlandın, bayıldın, ağaçtan düştün vesaire vesaire. Öyle zamanlarda da insanın bütünlükle bağı kopar, bütünlükle bağı kopar, ayrılığa düşer çünkü korkmuştur. Korku birden bize, bire bizi bir sanki uçurumdan düşüyormuş ve bu, bu düşüş sürekliymiş gibi ne olur? Ee, süreklilik arz etmeye başlar. Sanki bu düşüş hiç bitmeyecek gibi. Yani uçurumdan aşağı atıldın ve sürekli düşüyorsun hissi verir.
Dolayısıyla bunları sevmeden e, iyileşmemiz mümkün değil. Ayrıca, ayrıca arkadaşlar korkularımızı sevmek çok önemli. Korkularımızı sevmek ve bunları ifade etmek. Ben korkuyorum, ben üzgünüm diyebilmek, saf ve temiz olmak, açık olmak, şeffaf olmak çok önemli. Ben işte ben anlayamıyorum diyebilmek ama bunu sürekli tekrar etmek değil tabii ki. Çözmek üzere bunu itiraf etmek çok önemli. İtiraf etmek bakımından çok önemli. İnsanlar en çok korktuklarını itiraf etmekten şey yaparlar. Adamın bir tanesi <laughs> kuyruğu dik tutma konusunda anne babasından sürekli şey almış herhalde. İşte kuyruğu dik tut, kimseye belli etme, zayıflığını, zafiyetini falan. Uçağa binmiş ilk kez ama adama böyle üç buçuk atıyor, kalbi küt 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 falan. <laughs> Ha demiş, ne güzel demiş yanındakine. Şimdi de demiş şey yapacağız, uçacağız kuş gibi falan. Ben demiş uçağa binmeyi çok severim. Halbuki ilk defa biniyor falan. Ondan sonra yanındaki de ona böyle bakmış, aşırı heyecanlı gözüküyor aslında falan yapmış. Sonra camdan bakmış böyle o uçağa ilk kez binen. Aa demiş, <laughs> insanlar karınca gibi gözüküyorlar demiş. E, beyefendi demiş adam, henüz biz demiş kalkmadık, onlar gerçekten karınca demiş. Ne oldu? Yani sen ne kadar bastırırsan hem o kadar komik duruma düşersin, hem de hem de dışarıdan çok belli olur bu. Hem de bastırdığın şey giderek güçlenir. Güçlenir. Dolayısıyla bunu e, fark etmek ve kenara not almak lazım. Ben mesela bundan korkuyorum falan. Ben bundan dolayı suçluluk hissediyorum. Hani önce itiraf et yani ve bundan dolayı kendine de e, ne yapma? Kendini dövme, kendini eleştirme. Yani mesela sadece öyle biri olduğun için kendini, değerini düşür, düşür, düşük değerli biri olacağını zannetme. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir diğeri, e, konuşacağım bir diğer konu, e, bu konu önemliydi, bunu söyleyeceğim. Arkadaşlar bir diğer konuda bilinçaltının ne olduğunu bilmek çok önemli. Hep ben söylüyorum da. Şimdi bana başvuran insanlarda böyle bir şöyle bir trip e, çok yaygın. E, ben mesela e, işte bazen konuşmasından, bazen pandülümle falan e, bakıyorum. Diyorum ki işte siz E, atıyorum işte az önce söyledim. Siz korkuyorsunuz, sizde suçluluk var. E, ve buna neden olan kişi şu falan ya da şu olay falan diyorum. Yani pandülle bunlar çıkıyor ortaya zaten. Deyince şu lafı söylüyorlar. Diyor ki aa bu hiç aklıma gelmemişti. Hani sanki aklına her şey geliyor da ne düşündüğünü, ne hissettiğini ve geçmişte ne yaşadığını biliyor sanki de her an hatırlıyor da bir tek bu gelmemişti. Ya zaten bana başvurmanın sebebi o değil mi? Yani aklına gelmeyen bir şeyin benim sana seni göstermemle alakalı. Sen kendinle ilgili sanki her şeyi biliyormuş zannetmenin sebebi ne? İnsanların böyle zannetmesinin sebebi ne? Arkadaşlar o da bilinçaltının gerçekte ne olduğunu bilmemek. Bilinçaltı adı üstünde, bilincin dışında, farkındalığının dışında. Aa bu hiç aklıma gelmediğin dediğin şeyden dolayı zaten sıkıntı, zahmet çekiyorsun. Bunlara arkadaşlar ben ne yaparım demeyeceksin. Nereye başvurabilirim diyeceksin. <laughs> Ben ne yaparım yok. Nasıl sırtını kaşımak için bir şey sırtını elini uzatıp ta şu kürek kemiğin altını kaşıyabiliyor musun? Burada otururken arkanı görebiliyor musun? Nasıl göremiyorsan kendi bilinçaltını fark etme konusunda ve hele onu değiştirme konusunda senin yapabileceğin bir şey yok. Onun için birbirine ayna olmak, birbirine yardımcı olmak çok önemli. Destek olmak. Destek olmak, birbirine destek olmak, yardımlaşmak. Zaten namaz kelimesinin Kur'an'daki karşılığı olan salat, salatın birçok şeyi var, anlamı var. En önemlisi, bir numarası yardımlaşmak. Birbirine destek olmak. Ama sadece para pul anlamında değil. İnsanlar birbirine destek olmuyor artık da. Birbirine çok affedersiniz düdükleme şeyi var. Trencilik oynuyor. Şimdi insanoğlu trencilik oynuyor. Sadece maddi yönden e, değil, manevi olarak da destek olmak. Onun iyi taraflarını görüp övmek, kendisinin farkında olmadığı, takıldığı, e, yaptığı yanlışları güzel bir dille ona göstermek ve o konuda yardımcı olmak. Şimdi evlilikte bu nasıl oluyor arkadaşlar? Evlilikte e, karı koca birbirlerine en yakın iki insan, daha yakını yok işte yani. Aynı yatağa giriyorsun senelerdir. Hep berabersin yüz yüze. Birçok olayda o, o, o hiç bilinçaltında uyuyan birçok davranış ortaya çıkıveriyor.
O da bunu görüyor, dışarıdan bakıyor yani. Dışarıdan bakan iyi bir göz, iyi bir şahit kadar insana destek olacak, yardımcı olacak bir şey yoktur. Bak, dışarıdan bakan sevgi dolu bir şahit. Nedir o? Dostundur, eşindir, arkadaşındır. Bunlar ama gerçek anlamda dost, gerçek anlamda eş. Ama senin açığını göreyim, buna ben bir hani bir, e, bir geçireyim, bir koyayım, bir çarpayım hani falan değil. Ha, sen de öyle yapıyorsun falan. Değil. Kusurlarını abartarak ona söylemek değil, onu aşağılamak, onu eleştirmek değil. O zaman sen onun dostu olmazsın, eşin de olmaz, eşi de olmazsın, arkadaşın da olmazsın. Yani onun düşmanısın demek. Bak ne dedik? Düşman, hani karşı cinsi düşman bilmek var ya, karı kocaların çoğunda birbirini düşman bildikleri için her fırsatta açığını, gediğini, eksiğini bulup hop taşı gediğine koymak var arkadaşlar. Görüyoruz, bir şey yapıyoruz. Yaşadık ayrıca. Şimdi arkadaşlar bakın basit bir şey. Sabah kalktığınızda ee, şöyle odanın ortasında, daha böyle karışık kuruşuk odalarda değil de salonun ortasında olabilir. Balkona çıkabilirsiniz yazın, baharda falan. Şimdi üşütürsünüz. Ayaklarınızı açıp ellerinizi şöyle yana doğru göstereyim. Bir tanesini göstereyim bakın. Elinizi şöyle yana doğru, avucunuz da açık bir şekilde böyle şöyle durabilirsiniz. Bakın. Bunu da böyle gösteriyorum. Bakın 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 bakın. Evet. Eliniz böyle, iki eliniz böyle açık şekilde, ayaklar açık, kafa da hafif kalkık, çok değil, böyle değil, öne doğru değil, kalkık bir şekilde. Göğsünüz dışarı doğru. Şu cümleyi kurabilirsiniz. Kabul ediyorum. Tanrı'nın bana vermek istediği tüm sevgiyi kabul ediyorum. Ve evrenin bana vermek istediği tüm bolluğu, bereketi kabul ediyorum. Önce o, o hissedin onu. Önce hemen söylemeyin. Açın ellerinizi, ayaklarınızı. Gözünüzü böyle kapatın. Derin nefes alın birkaç kere ve yüksek sesle kabul ediyorum deyin. Tanrı'nın bana verdiği sonsuz sevgiyi, evrenin bana vermek istediği sonsuz bereketi, bolluğu kabul ediyorum. Bilinçaltımda mevcut olan tüm korkuları, suçluluk duygularını e, kabul ediyorum.
Öfkeyi, kızgınlığı, kini kabul ediyorum. Yani reddettim. Ben işte öfkeli değilim, seviyorum falan değil yani. Kabul ediyorum. Onları kabul ediyorum. Varsa. Evet, tamam. İsterseniz bunu tekrar dinleyip yazabilirsiniz. Bu çok etkilidir. Sadece iki üç dakika sürer belki. O kadar. iki üç dakika sürer. Mesela bu hani başlamak Bismillahirrahmanirrahim var ya. Şimdi Arapçasını söyledin onun. Mesela Türkçesini bilmiyorsun diyelim. Sadece Arapçasını söylemek de işe yarar tabii ki ama anlamını bilerek söylediğin zaman ne diyoruz orada? Rahman ve Rahim olan, değil mi? Allah'ın adını anarak. Yani ne demek? Evrenin, Allah'ın bütün sevgisini ve gücünü kabul ediyorum demektir. Bütün sevgisini, rahmetini ve gücünü, hak, adaletini kabul ediyorum demektir. Sevgisini, rahmetini, bağışlamasını ve adaletini kabul ediyorum. Gücünü kabul ediyorum demektir. Böyle de başlayabilirsiniz. Yani eliniz açıkken bunu da yapabilirsiniz. Şimdi dua ederken elimizi böyle açıyoruz ya, bu aslında aynı şey. Mesela bazıları çok yukarı kaldırır, bazıları böyle tutar. Değil mi? O edilen duaların enerji karşılığını elimizde toplamak anlamına gelir o da. Ondan sonra dualarla ilgili çok konuşmuştum. Nasıl dua nedir, nasıl dua etmek lazım gibi. Duanın aslı. Ben her şeyin aslı esasıyla ilgilenirim arkadaşlar. Öncelikle aslı, esası, sonra detayları.